Tekrar Fırat. Fırat uzun bir top gönderdi. Tehlike var. Mahsun karşı karşıya son anda. Kritik müdahale geldi. 97 numaralı Ahmet'ten korner. Emrah aldı topu. Araya girdiler şimdi. Ersin. İçeri güzel bir pas. Gol pozisyonu ve gol oldu. 9 numaralı Mehmet golü attı. Tarsusgücü maçın başında 1-0 öne geçti. Golden sonra tarafta yine Mahsun soluna çekti topu. Pası geçmedi. Şimdi Emrah'la oynadı. Emrah uzaktan vuracak. İyi vurdu Emrah Onur. Çok iyi çıkarttı. Müthiş bir şut çıkardı Emrah. Aynı güzellikte Onur kornere çeldi. Yusuf ortasını yaptı. Açtı top. Sinan uygun durumda. Sinan vurdu, attı golü. Sinan 2-0 öne geçirdi. Yusuf'un güzel ortası defansı açtı. Sinan da golü attı. İkinci yarının başına Tarsusgücü 2-0. Tarsusgücü defansından döndü. Ekrem. Muhammed. Vuruş döndü. Gol pozisyonu. Karşı karşıya. Attı golü Samet, 2-2 oldu. Muhammed içeri doğru. Bas. Mahsun buluştu topla ve köşeye çok güzel bıraktı. 3-2 öne geçti. Bu arada Tarsusgücüler offside itirazı yapıyor pozisyonu.
Allah belanı versin.
2-0 doğru ortasını yaptı. Muhammed boşa çıktı. İçeriden çıktı sanıyorum ama oyun devam ediyor. Kritik bir müdahale geldi. Çizgi mi içeri mi ama yan hakem de yerini yaptı. Mahsun. Yerde kaldı Mahsun. Kadir. Bakın devam ediyor. Kadir içeri doğru orta. Gol pozisyonu direkten döndü top. Sinan. Şimdi bir vuruş. Elinden döndü. Penaltı. Penaltıyı kazandı Tarsusgücü takımı. Maçın son anlarında.
Onur top, güzel top tekniğiyle tanınan bir kaleci. Bakalım penaltı atışında neler yapacak göreceğiz hep beraber. Son anları maçın. Onur kullanıyor penaltı atışı. Onur. Onur ters köşeye gönderdi topu ve 3-3 beraberlik geldi. Güzel.